Ne yapıyorsun hocam?
Şu anda alkış.
Kime?
Gülmek serbest. Evet. Arkadaşlar şu anda e, o kafanızdaki düşünceler falan yok.
Ay hiçbir şey kalmadı.
Ne ne olmuş hocam?
Şimdi sizlerden
Nerede ki? Benim
bir başarı, yaptığınız bir başarı, ee, geçmişte
Geçmişteki
Beraber gülüyoruz.
on yıl önce de olabilir.
On yıl mı? Bebekliğimde mi?
Sen bir yıl önceki bak.
Canım benim.
Bir yıl önceki.
Hocam geçenlerde bir şey olabilir mi?
Şimdi
Herhangi bir şey.
herhangi bir şey. Kendinizle gurur duyduğunuz veya arkadaşlarınızın sizi tebrik ettiği, aileni, ailelerinizin tebrik ettiği, takdir ettiği e, bir olay hatırlamanızı istiyorum.
Evet, hatırladım. Benim şöyle bir şeyim yok.
Olayın büyüklüğü, küçüklüğünün hiç önemi yoktur. Zaten düşünürsen, düşünürken bunu abartacağız zaten.
Gözümüzü kapatıyor muyuz? Gözümüzü kapatıyor muyuz hocam? Kapatıyoruz değil mi gözümüzü?
Kapattınız, evet ben kapatın deyince kapatacaksınız. Evet arkadaşlar, herkes şu anda e, bir olay e, düşünsün. Yani mutlu olduğu, en azından kendini mutlu eden, ya iyi ki yapmışım veya ya ne güzel yaptım dediği bir olay hatırlamasını istiyorum. Herkes bir hatırlasın ki bu arada küçük boylar arkalara sıkışmışlar.
Hocam Ebrar'da söyleyin de gelsinler.
Evet hocam, Ebrar'dayız, hemen öne gel. Hocam ben şimdi önde olursam çok gülüyorum ya, konsantrasyonlarımı şey yapmayayım diye şey yaptım.
Hayır, hiçbir şey bozamazsın. Zaten benim sözümden başka kimse dinlemiyor.
Ben de güleceğim.
Gülmek serbest.
Tamam.
Ağlamak da serbest tabii ki.
Ağlarsam kötü ağlarım. Beni biliyorsunuz.
Ya hocam şunu ağlamak serbest demeyin, öldürüyor beni ya.
Hocam çıkartın onu, en son cama dayanmış.
Evet, herkesin zihnine geldi şu anda.
Evet.
İnanıyorum ki herkes mutlu olduğu, başardığı bir olayı hatırladı.
Tamam, bir kağıt kalem verin de yazı yazayım.
Evet. Şu anda gözlerimizi hepimiz kapatıyoruz arkadaşlar. Kapatın gözlerinizi. Harika, harika. Ve o olayı bir tekrar bir düşünün. Akıl gözünüzün önüne canlı canlı gelsin. Geri adım atmayacağız ama akıl gözümüzle o güne biraz sonra gideceğiz. Şöyle bir yoğunlaşın olaya, o olaya yoğunlaşın. O başardığınız bir olaya.
Harika. Gözlerinizi kapatın dedim. Gizem sen niye kapatmıyorsun?
Hocam öyle bir olay yok ki. Hocam hiç başarılı olamadım.
Hiç mi basket atamadın o kadar kursta?
Atamadı vallahi atamadı.
Atamadım hocam ya.
Hocam bir sayısı bile yok.
Tutmayı öğrenemedim.
Hiç mi pas çalamadın?
Hocam topu elinden rakip takıma veriyor.
Hayır.
Hocam yalan söylüyor ya.
Özellikle yok.
Yok biz de tanık olduk.
Neyse vardır senin de bir yani düşün.
Benim konsantrasyonumu bozdular hocam ya. Ben çok odaklanmıştım.
Büyüklüğü küçüklüğü önemli değil arkadaşlar. Zaten abartacağız biz onu.
Çok iyi yani.
Telefonum gözüküyor.
Evet, herkesin düşündüğüne inanıyorum ben. Gözler kapalı. Kapatın gözlerinizi. Evet, evet.
Kapatın.
Akıl gözünüzde o olayı şöyle bir canlandırın gözünüzün önünde. Birazdan o güne gideceğiz zaten. Ama bu sefer geri adım atmayacağız. Olduğumuz yerde. Olduğumuz yerde o güne gideceğiz. Evet arkadaşlar, iyice düşündük şu anda. Ve şimdi herkes yaklaşık tarih. Eğer bilebiliyorsanız tam tarihine gidin. Yoksa yaklaşık bir tarihe, e, o gün olduğu zamana akıl sıçramalarınızla, zihninizin sıçramasıyla o güne bir gidin. Ve şu anda o gündesiniz.
Evet.
O günü yaşıyorsunuz. Evet. Şimdi daha canlı yaşamanızı istiyorum. Çünkü o günde canlı canlı yaşıyorsunuz bunu. O olayı yaşıyorsunuz. Ve mümkünse birazcık da abartın olayı. Birazcık olayda, o başarıda abartı istiyorum. Çünkü başarıların hepsi, başarının küçüğü büyüğü olmaz. Başarıların hepsi abartılmaya değerdir. Nihayeti emek verilmiştir. Ve emek de gerçekten ne kadar abartılırsa abartılsın, yani kimse çok abarttım diyemez. Emek, e, başarı, e, gerçekten ne kadar abartsanız az. Abartın, abartabildiğiniz kadar. Çünkü unutmayın ki onu yaptıysanız onun gibi daha nice olayları başarabilirsiniz. Ki bu güç sizde var. Evet, canlı canlı yaşayın. Ve şu anda herkesin bir sağ yumruğunu sıkmasını istiyorum. Sağ elini yumruk yapmasını istiyorum. Ve herkes sağ elini kalbinin üzerine koysun arkadaşlar. Evet, şu anda daha iyi düşünün. Şöyle kalbiniz titresin. Gerçekten kalbinize odaklanın ve kalbiniz titresin arkadaşlar.
Harika. Ki İzem o şekilde hiçbir zaman e, regresyona giremez.
İzlem'in kalbi yok ki.
Evet, müdahale de etmeyin. Ben İzem'le konuşuyorum. Evet arkadaşlar, kalbinizin titrediğini hissedin. O başarı anını canlı canlı ve abartılı olarak yaşayın. Sanki sadece sizi aileniz takdir etmemiş de koca bir Sivas kapınızın önüne gelmiş ve herkes sizi tebrik etmek için bekliyor. İşte abartı budur. Abartın bunu. Ve hayatınızda inanın öyle anlar olacak ki belki koca bir Sivas değil ama koca üç beş mahalle tebrik için gelecekler. Hepinizin hayatında bunlar olacak. Canlı canlı yaşayın arkadaşlar. Bütün detayları mümkünse bütün detaylarını hafızanıza getirin ve zaten o gündesiniz. Görüyorsunuz, bütün detayları görüyorsunuz. Harika. Evet, gözler kıpırdamaya başladı. Harika, ne güzel işte. İşte o olayı görenler besbelli oluyor. Ben buradan görüyorum zaten. Evet arkadaşlar, şu anda herkes sağ ayağı, sol ayağının dibinde boyutunu kendi tasarlasın, bir büyük bir çember görmenizi istiyorum. Büyük bir çember. Sol ayağınızın dibinde, hemen sol ayağın dibinde bir çember istiyorum. Büyüklüğünü siz artık ayarlayın. Ve öyle bir düşünün ki şöyle bir çembere bakın. O çemberin içinde müthiş bir enerji yoğunluğu var. Motivasyon var. Odaklanma var. Başarı var. Ders çalışma var. Ders çalışma arzusu var. Sınavı kazanma arzusu var. Ve siz sınavı zaten kazanacaksınız. Buna hiçbirinizin şüphesi yoktur. Artık bunu biliyorsunuz ki. Ya bu deve güdülecek, ya bu deve güdülecek, yerden gitme yoktur. Ve hepinizin kapasitesi de buna müsait. Bunu hepiniz gerçekten de biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, o enerji yoğunluğunu hissedin. Hatta o kadar büyük yoğunlukta bir enerji ki sanki içine doğru çekiyoruz. Sanki çekiyor. Büyük bir çekim gücü var bu enerji. Hatta hatta o enerjiyle gerçekten Yapamayacağınız şey yoktur. Rengarenk enerji. Bir nükleer santralden daha fazla potansiyele sahip bir enerji. Ve aslında o enerji sizin enerjiniz. Öyle düşünün. Gerçekten sizin enerjiniz. O duyguları yaşarken o enerjiyi de görün. O renkleri görün. O enerjinin volkan gibi nasıl peş peşe patladığını, nasıl kendini deşarj ettiğini düşünün. Evet arkadaşlar, düşünün. Akıl gözünüzle görün. Biliyorsunuz hayalin sınırı yoktur. Hayal edin. Ne kadar kuvvetli enerji hayal ederseniz o kadar çok enerji biraz sonra içinize alacak ve hapsedeceksiniz. O enerjinin yoğunluğunu artık siz kendi kafanızda tasavvur edin. Kafanızda büyütün. O renkleri detayıyla görmeye çalışın. Harika. Görenler belli oluyor. Harika, harika, harika. Müthişsiniz. Ve şu anda arkadaşlar akıl gözünüzle çember neredeyse o enerji yoğunluğu, o müthiş enerji yoğunluğu neredeyse akıl gözünüzle o çemberin içine girin. Tam da enerjinin ortasına. Şöyle bir her tarafınız bir enerjiyle sarılsın. Tam ortasının için. Ve etrafınızda müthiş bir enerji anafor oluştu. O güç etrafınızda dolaşıp duruyor. Anafor oluşturuyor. Girdap oluşturuyor. O kadar kuvvetli ki. Ve sizden istediğim arkadaşlar, çok önemli burası. O enerjinin zerre kadarını ama zerre kadarını boşa orada bırakmadan vakumlamanız, yani emmeniz ve içinize hapsedip kesinlikle ve kesinlikle bırakmamanız. Evet arkadaşlar, şimdi vakumlamaya başlayın. O enerjiden zerre kadar da orada kalmasın. Kalırsa boşa gidecek. Ama hepsini alırsanız o enerji sizi başarıya götürecek. O enerjiyle yapamayacağınız şey yoktur. O enerjiyle dünyayı bile tek başınıza ve tek elinizle kaldırabilirsiniz. O kadar güçlü, o kadar müthiş bir enerji. Öyle bir enerjiyi tasavvur edinsene. Neler yapılmaz ki? Sınav ne ki?
Ders çalışmak ne ki? Hele sınav korkusu gibi aptalca bir korku ne ki? Sizler profesyonel, profesyonelsiniz. Sınavlardan korkmuyorsunuz. Yıllardır da giriyorsunuz. Evet, işte o enerjinin içerisinde korkuya dair, ertelemeye dair hiçbir şey yoktur. Ve siz istiyorsunuz ve yapıyorsunuz. O güç sizde. Gerçekten o güç sizde ve şu anda da zaten o gücü, o enerjiyi vakumluyorsunuz arkadaşlar. Alın, sonuna kadar alın arkadaşlar. Ve bir taraftan da geleceğinizi kurun. Hayal edin geleceğinizi. Şöyle kariyer basamaklarını üçer beşer çıktığınızı düşünün. Herkesin size imrendiğini düşünün. Çünkü siz gerçekten dopdolu, davul derisi gibi şiştiniz enerjiden. Ve o enerjiyi saçınızdan tırnağınıza hissetmenizi istiyorum arkadaşlar. Tüyleriniz diken diken olsun enerjiden. Harika, harika, müthiş.
Diyorum.
Harika.
Ben de.
Hepsini alın arkadaşlar. Zerre kadar bırakmanızı istemiyorum. Bırakırsanız kimsenin işine yaramayacak. O sizin kendi enerjiniz. Hepsini alın. Ve patlamaya hazır bir volkan gibisiniz şu anda. Ve sınavda da patlayacaksınız zaten. Gerçekten sınavda patlayacaksınız. Siz bile şaşıracaksınız bu nasıl oldu diye. Evet arkadaşlar. Ve bir taraftan da kariyer hayallerini kurun. Ne güzel hayaller. Herkesin önünüzde saygıyla eğildiğini, arkanızdan saygıyla imrenerek konuştuklarını düşünün. Bravo yaptı. Zaten yaparım diyordu. Düşünün arkadaşlar. Evet, siz zaten yaparsınız. Sizin önünüzde engel yok. Hele ki o enerjiyi aldınız. Şu anda sanki bir reaktörsünüz. Sizin yapamayacağınız şey yoktur. İnsan beyninin, insan zihninin ürettiği elektriği gerçekten açığa çıkartıp da kullanabilsek koca bir İstanbul'u aydınlatır. Bunu da unutmayın. İşte bu enerjiyi depoluyorsunuz siz içinizde. Ve yarın sınavda ve hayatınızın diğer alanlarında çıkartıp çıkartıp kullanacaksınız. Evet arkadaşlar. Harika. Müthiş. Ve o renkleri görün arkadaşlar. Ve kopun. Tamamen enerjinin ortasındasınız zaten. Her tarafınızı enerji yumağı sarmış. Ama bir taraftan da içinize alıyorsunuz. Davul derisi gibi şiştiniz. Saçınızdan tırnağınıza. Hissedin. O enerjiyi kendi içinizde, tüyleriniz diken diken olsun. Kalbiniz daha hızlı çarpsın.
Sanki şarj oluyorsunuz arkadaşlar, şarj. Evet. Muhteşem. Arkalar da gayet iyi. Arkalar da muhteşem. Evet arkadaşlar. Şimdi motivasyon adına, ders çalışma adına, erteleme hastalığı adına, odaklanamama adına ne varsa, olumsuz ne varsa hepsini kafamızdan siliyoruz. Sildik şu anda. Kafamız gerçekten olumsuz şeylerden tertemiz oldu, arındı. Sanki zihnimize duş aldırdık. Olumsuz hiçbir şey düşünmüyoruz. İstesek de düşünemiyoruz. İsteseniz de düşünemezsiniz zaten. Ve ben şimdi üçe kadar sayacağım. Başaracağına inananlardan çok kuvvetli bir evet istiyorum. Mıy mıy değil. Çok kuvvetli bir evet. O evet gerçekten başaracağınızın kanıtı olacak. Öyle bir ses istiyorum. Başaramayacaklar, kendine inanmayanlar susabilir. Bir, iki ve üç.
Evet. Çok mu kaptırdım kendimi?
Evet. Şu anda olumsuz bir şey düşünmeye çalışın bakayım. Düşünebiliyor musunuz?
Yok ki. Olsa düşünür mü ki?
Ay gözüm şey olmuş.
Yok ki. Uyudu uyudu.
Aa. Hocam o neydi? Ne oldu?
Dondurmayın ya.
Yok yani ne oldu? Nasıl öyle?
Düşünün bakayım, düşünebiliyor musunuz?
Resmen o kadar bekledim. El kaydediyorsun.
Aklınız nasıldı?
Allah aşkına.
İyi miydi? Harika.